Sesli Hikayeler. Babacığıma. Eser Berrak Bir Nehrin Kolları. Seslendiren Suphinur Abdullah.
Canım babacığım. İnsanlar her düşen takvim yaprağında bir gün daha olgunlaşır demiştin bundan yıllar önce. Meğer ne kadar da doğruymuş. Nasırlı ellerin avucumu kavrayıp hadi bakalım gidiyoruz demiştin. Nereye diye sormamıştım bile. Hala aklımda. Tebessüm eden dudakların, kendinden emin yürüyüşün, biraz yürüdükten sonra hafifçe eğilip gözlerime bakmıştın. Nasırlı ellerin saçımda, yüzümde rüzgar gibi dolaşırken hafiften kaşlarını çatarak işte geldik demiştin. Büyük bir kapının önündeydik. Kocaman bir bahçeye açılıyordu bu kapı. İnsanı ürküten ama bir o kadar da dinlendiren bir bahçeydi. Kocaman çam ağaçları sarmıştı bahçeyi. Sanki bir anda dile gelip geçen yılları anlatacak gibiydiler. Geçen yılların en büyük şahidi onlar değil miydi? Başımı hafifçe kaldırdığımda anladım nerede olduğumuzu. Kapının üstünde büyük harflerle Anadolu İmam Hatip Lisesi yazıyordu. Büyümüştüm artık. Ortaokulu takdirle bitirmiş genç bir kız olmuştum. Şaşkındım. Evimizin yanı başında lise vardı ve bütün arkadaşlarım da oraya kayıt olmuştu. Şaşkınlığım yerini kızgınlığa bırakmıştı o an. Liseli olmuştum artık. Büyümüştüm. İçimde garip bir sevinç vardı ama bir o kadar da üzgündüm. Arkadaşlarım gibi evimizin yanındaki liseye gideceğimi düşünmüştüm. Neden buradayız diye sormamıştım. Sormadıkça elini daha sıkı tutmuştum. Sense her şeyin farkındaydın, biliyorum. Çünkü böyle zamanlarda o sert bakışların yerini merhamete bırakır. Dudaklarında hafif bir gülümseme olurdu. Kayıt işlemi bitmişti ve okuldan çıkacağımız anda gel bakalım deyip yaşlı bir çam ağacının gölgesine oturtmuştun beni. İçime sığmayan sorularım vardı, biliyordun ve bunu bildiğinde bana hep böyle bakardın. Hadi sor der gibi. Kısık bir sesle iki kelime çıktı dudaklarımın arasından. Neden buradayız? Artık büyüdün ve liseye gideceksin. Evimizin yanında lise vardı. Burası uzak. Üstelik arkadaşlarımın hepsi oraya kaydoldular. Ben neden buraya kaydoldum baba? O an sanki dinlemiyordun. Yanımda değil de çok uzaklardaydın. Kim bilir, belki de çocukluğunla buluşmuştun o yaşlı ağacın altında. Bu ağaç bizim öğle yemeğimizi yediğimiz yerdi. 3 kişiydik. Ertuğrul, ben ve Sadık ağabeyimiz. Sadık ağabey 3. sınıftaydı. Ertuğrul'un ve benim manevi ağabeyimizdi. Her öğle arasında bu ağacın altında buluşur, evden ne getirdiysek onu yer, muhabbet ederdik. Dakikalar nasıl geçer anlayamazdık. Ertuğrul öz ağabeyimizden öte olmuştu. Bize iyi olan her şeyi sevdirmişti. Bir karıncaya merhamet, çalıların arasında yetişen bir çiçeği görüp ona hayret etmeyi ondan öğrenmiştik. Güzel olan her şey bizim için Rabbimden gelen bir lütuf derdi hep. Sen de bana Rabbimden bir lütufsun kızım.
Tıpkı çalıların arasında yetişen o küçücük çiçek gibi. Burası neresi dedin ya az önce. Burası kardeşliğin, sevginin, yaş farkı olmadan büyükle küçüğün birleştiği yer. Gönül kapısının sonuna kadar açılıp huzur gemisinde yolculuk yapacağın yer. Şu merdivenlere bak. O merdivenler mescide iniyor. Merdivenlerin sonundaki kapı seni muhabbete çağırıyor bak. Rabbinle olan muhabbete. Dileklerini iletip dertlerini anlatman için. Burada duyduğun sözler sana biraz yabancı gelecek. Sokak ağzından çok öte. Bambaşka. Seni alıp en uzak diyarlara götürecek. Kur'an'la buluşup onunla dinleneceksin. Susadığın an su gibi gelecek. Acıktığın an ekmek gibi. Arkadaşların mı? Burada kurduğun arkadaşlık büyüyecek ve yerini dostluğa bırakacak. Gün gelecek. Bir bakmışsın kardeşten de öte olmuşsunuz. Ellerimi tutup kurduğun bu cümleleri nasıl unuturum? Seni aylarca anlayamamış, içten içe kızmıştım. Düşen takvim yaprakları olgunlaştırırken farkına vardım sözlerinin anlamının. Seni az kırmadım, biliyorum. Neden buradayım diye ağlarken. Bana da hak ver. Burası ortaokuluma benzemiyordu. Bu garip ortam kendini yavaş yavaş sevdirirken vazgeçilmez hale getiriyordu adeta. Şimdi sana bunları söyleyememek, sana teşekkür edememek ne acı. Okulumu hayalimdeki gibi bitirdiğimi anlatamamak. Babacığım, liseyi birincilikle bitirdim deyip onur duyamamak. Çalıların arasında yeşerip boy verdim babacığım. Kötü olan her şeye inat, güzellikleri görüp şükretmeyi öğrendim. Merhameti yüreğime yer ettim. Sana bu mektubu o yaşlı çam ağacının altında yazıyorum. Yıllar geçti ama içimde özlemin hiç bitmedi. Çok uzaklardasın, biliyorum. Mektubumsa nasırlı ellerinle hiçbir zaman buluşmayacak. Ben senin yurdunda, senin yolundayım, kızın.